Eksen noktalarını düzenleme. Nesneleri birbirine bağlama süreci basittir. Fakat hiyerarşinin doğru şekilde olması, yani doğru merkez etrafında dönmesi için nesnelerin pivot yani eksen noktalarının doğru şekilde yerleştirildiğinden emin olmanız gerekmektedir. Eğer buradaki nesnelerden birini seçerseniz göreceğiniz üzere robot kolunun pivot noktası belirlenmemiş ve bu versiyonları kendi geometrik merkezleri etrafında dönmektedirler. Aslında biz bu nesnelerin buradaki toplar etrafında dönmesini istemekteyiz ve bu yüzden pivot noktasını hareket ettireceğiz. Yapmanız gereken bir nesne seçmek ve Command yani kontrol paneline gitmektir. İşte Hierarchy yani hiyerarşi panelini görmektesiniz. Hierarchy'ye tıklarsanız burada ilk panel Adjust Pivot yani pivot ayarlama panelidir. Pivotu hareket ettirmek için buradaki Affect Pivot Only yani sadece pivota etki etsin butonuna tıklamalısınız. Şimdi burada pivot noktalarının ayarlarını ve pozisyonlarını belirten büyük bir tripod yani üç yönlü ok görmektesiniz. Burada yapmak istediğimiz pivot noktasını buradaki topun merkezine kaydırmaktır. Bu yüzden Move aracını seçiniz. Ekranda gördüğünüz üzere Move aygıtı pivot noktası üzerinde birleşti. Bu da Move aygıtıyla pivot noktasının aynı şey olmadığının iyi bir örneğidir. Genellikle Move aracıyla pivot noktası aynı yerde konumlanmıştır. Fakat burada iki farklı grafikte gösterildiği üzere iki farklı durum söz konusudur. Pivotu yukarı aşağı hareket ettirebilirsiniz. Fakat bunu çok daha kesin bir nokta olması gerekmektedir. Bu yüzden ortografik görünüşe Alt W tuşlayarak geçelim. Önden görünüşü aktif hale getirmek için görünüşün üstünü sağ tıklayalım. Görünüşü kaydıralım ve buradaki pivot noktasını kürenin ortasına hareket ettirelim. Diğer nesne için aynısını yapmak için buradaki omuz nesnesini seçelim. Move aracını seçelim ve pivot noktasını aşağı doğru kaydıralım. Z ile sağ tıklayarak önden görünüşe geçelim. Kürenin tam merkezini görmek için biraz daha yakından bakalım.
Bunu test etmek için Affect Pivot Only'den çıkalım. Local koordinat sisteminde Rotate aracını seçerseniz gördüğünüz üzere nesne doğru olarak buradaki topun etrafında dönmektedir. Bütün parçaların doğru olarak döndüğünden emin olmak istiyoruz. Kıskaçların da pivot noktasını kaydırmamız gerekmektedir. Affect Pivot Only ve pivotu buraya kaydıralım. Bu daha az hassas oldu. Zaten çok hassas olması da gerekmemektedir. Affect Pivot Only hala aktifken diğer nesnelere de bakalım. Affect Pivot Only'yi kapatalım. Rotate aracını seçelim ve istediğimiz gibi olup olmadığını test edelim. Olduğunu ekranda da görmektesiniz. Herhangi bir animasyon yaratmadan önce pivot noktalarını ayarlamak çok önemlidir. Pivot noktası canlandırılmadığı için eğer animasyonu kurduktan sonra pivot noktasını değiştirmek isterseniz çok sorun yaşayabilirsiniz. Bütün animasyon kareleri kırılacaktır çünkü bütün nesneler yeni merkezler etrafında dönecektir. Bu yüzden ilk olarak pivot noktalarını ayarlamanız çok önemlidir. Hatta hiçbir şeyi bağlamadan ve canlandırmadan bunu yapmanız gerekmektedir.